on beş Temmuz Şehitler Köprüsü üzerinde ticari taksi sürücüsü ile motosikletli ortasında yol verme sorunu yüzünden arbede çıktı, o anlar kameraya yansıdı. Bitmeyen yol verme hengameleri trafikte vatandaşları canından bezdirdi. Özellikle trafikte çaba eden İstanbullular uzayan trafiğe karşı oluşan yol verme kavgalarında yansılı davranıyor. Son bir hengame. Taksi şoförü ve motosikletli ortasında on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde Avrupa yakasından Anadolu yakasına geçiş istikametinde meydana geldi. Yol verme hengamesi köprü üzerinde bir ticari taksi şoförü ile motosiklet şoförü arasında yol verme problemi yüzünden tartışma çıktı. Köprü üzerinde hareket halindeyken iki şoför ortasındaki tartışma alevlenerek devam etti. Aracını yolun kenarına çeken taksi şoförü ile motosiklet şoförü ortasında tartışma yol kenarında devam etti. Taksi sürücüsü hareket halindeki motosiklet şoförünü yolun ortasında koşarak kovaladı. O anlar kaydedildi. Sürücünün hem kendi canının hem de motosiklet şoförünün canını hiçe saydığı o anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.